Herkese merhaba. Çin'in başkenti Pekin'den herkese selamlar. Biliyorsunuz bir seyahatim olmuştu. Maalesef teknik bir problemden ötürü Japonya'dan video yüklemedik. O video gelecek. Hemen ardından da bu video gelecek. Bir uçak aktarmamız var. O yüzden de şu anda Çin'deyiz, Pekin'deyiz. Hazır biraz süremiz varken de bir video daha çekmek istedik. Dış sesim de yanımda.
Hoş geldiniz. Herkese merhaba.
Evet, konularımıza geçelim.
Hemen geçelim.
Şimdi ligin ikinci haftasının başlamasıyla birlikte tabii hem ligde maçlar oynanmaya başladı. Avrupa Kupalarında serüven tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Ve bazı gündem maddeleri var. Biz de bu gündem maddelerini değerlendirmek istiyoruz bugün.
Evet, dediğin gibi ligin ikinci yarısı başladı. Eczacıbaşı Kuzeyboru maçına ben hani değinmek istiyorum hızlıca. Orada Eczacıbaşı puan kaybederek başladı ikinci yarıya.
Hı hı.
Bir de bir bunu değerlendirelim istiyorum. Bir de Ebrar'ın karşı takıma doğru oyun sırasında işte sevinirken bağırması, sevinci çok eleştirildi.
Hı hı.
Bunu bir yorumlayabilir miyiz?
Tabii şimdi ikinci yarı başladı, aslında çok büyük sürpriz olmadı. En büyük sürpriz Eczacıbaşı'nın Kuzeyboru'ya puan vermesi oldu. Maalesef Eczacıbaşı aslında ligin ilk yarısının bitişine doğru kaybettiği maçları telafi eder nitelikte bir oyun ortaya koyuyordu. Fakat bu Kuzeyboru'na puan kaybedilmesiyle birlikte Eczacıbaşı'nın oyununda yine böyle sallantılı kısımlar dikkat çekti. Ebrar konusuna da gelecek olursak, yani Ebrar anlamadığım bir şekilde hani Türk oyunculara karşı da mesela daha önceden işte uluslararası mücadelelerde bunu yabancı oyuncular yapıyorlardı ve milli takımı da gaza getiriyordu. Yani biraz Türk milli takımında bu biraz hani açıkçası kişiliğine dönüşmüştü. Yani çok fazla diğer takımlar tarafından çok sempatik görülmeyen ama mücadeleci, hani o oyuna hırsı, agresifliği getiren ve karşı tarafın da bunu agresifleşmesine kabul eder bir oyun yapımız vardı. Fakat ligdeki maçlarda da bunun böyle olması biraz açıkçası
Burada bir araya girmek istiyorum.
hı hı.
Aslında bence bunu takıma ya takım adına değil de sanki sadece Ebrar böyleymiş gibi.
Tabii tabii.
Hani sevinçler falan oluyor hani tabii ki de ama karşı tarafa ben başka yapan yani başka karşı tarafa doğru sevinen görmedim bizim milli takımda.
Hı hı. Aslında hem bizim milli takımımızda yani olabiliyor zaman zaman, hani her takımda oluyordu. Böyle ufak tefek bakışmalar, işte bağırmalar, bunlar olur.
Hı hı. Evet, onlar evet ama hani
Ama işte son dönemde hani tabii ki Ebrar'ın hani başı çektiği bir durumdu. Şimdi Eczacıbaşı'nda da yine Eczacıbaşı'nın diğer oyuncularının karşı tarafa çok bir şeyi olmuyor.
Agresyonu yok. Ebrar tarafından daha çok oluyor. Tabii bunlar çok yani hani çok üst üste olunca çok göze hoş gelmiyor. Evet, arada böyle bazı maçlarda şeylerde hani güzel oyuna biraz renk katıyor bence. Hani eskiden de söylüyorum hep işte eskiden izlediğimiz Rusya milli takımı, Küba milli takımı, Brezilya milli takımları bunlar agresif takımlardır ve karşıyla da oynamayı severler. Mesela Kübalılar eskiden böyle karşıya bakıp gülerlerdi mesela kendi aralarında konuşup. Bu da takımların hani biraz şey yapıyordu. Aslında hani gülme baktığın zaman çok hani normal bir eylem. Ama böyle hani biraz böyle aşağılayıcı dalga geçer gibi bakınca diğer rakip takımlar da biraz olumsuz etkileniyordu. Ya da daha önceden Rus milli takımında mesela Gamova vardı. Sayı aldıktan sonra Neslihan'a öpücük göndermişti falan. Hani bunlar böyle arada böyle olduğu zaman tat oyuna renk getiriyor. Ama devamlı devamlı olması açıkçası benim de çok desteklediğim bir durum değil. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hani bu oyun karakterinin agresifleşmesi ve hani takımın da oyununu olumlu anlamda etkiliyor mu yoksa geriye mi çekiyor? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası.
Hazır Eczacıbaşı'ndan konu açmışken biliyorsun Eczacıbaşı'ndan yine bir transfer haberi geldi.
Evet.
Bazıları sevindi, bazıları üzüldü, bazıları nedenini anlayamadı, bazıları gerekli buldu. Sen nasıl yorumluyorsun?
Şimdi Eczacıbaşı'nın şöyle bir durum var. Eczacıbaşı Conegliano'nun yeterince katkı alamadığı, yedekte değerlendirdiği oyunculara inanılmaz bir ilgisi var. Yıllardır böyle. İşte Plummer geldi. Plummer as oyuncusuydu ama hani Plummer o takımın hani teknik anlamda en zayıf oyuncusuydu. Hani iyi bir hücumcu ama işte hani zaten hep bunu söylüyoruz. Hani iyi bir kadro mühendisliği yapılmadığı için bir senaryo hani iyi bir şey değil. İyi bir takım yapısı oluşamadı. Daha önce Alexa Gray geldi. İşte şu an hani adını hatırlamakta zorlandım ama birçok oyuncu Eczacıbaşı'na geldi. Marina Lubian transferi açıkçası çok taraftarı da mutlu etmedi. Çok da anlayabiliyorum bir noktada. Çünkü çok blokör bir isim değil. Daha blokçu bir oyuncu talebi vardı. Hücumda da mesela Zeren'e karşı önemli bir maçta çok düşük bir yüzdeyle çıkmıştı. Tabii ki beklentiler daha yüksekti diye tahmin ediyorum ki Camilla Weitzel, Alman orta oyuncu, son dönemlerde büyük çıkış yaptı. Scandicci'de oynayan oyuncu. Mesela taraftarın ona karşı bir ilgisi vardı diye biliyorum. Sonra yine Scandicci'nin diğer bir oyuncusu Envokalar yine çok iyi bir orta oyuncu bence. Hani atletik, yüksek bir oyuncu. Mesela o bence Eczacıbaşı'na yine böyle önemli bir dinamizm katardı. Açıkçası bazı alternatifler de vardı ama Lubian transfer edildi. Ben açıkçası hani Antropova ile Lubian'ın hani iki yakın arkadaş olmasının da etkisi olduğunu düşünüyorum bu transferde. Lubian da hani daha kolay ikna edilmiştir diye tahmin ediyorum. Ama Antropova ile birlikte geliyor olması tabii ki Sen istersen bunu tut, benim böyle kolum çok upuzun <laughs> gözüküyor.
Hı hı.
Antropova ile birlikte geliyor olması hani takıma olumlu katkılar sağlayabilir. Çünkü hani ikisi de aslında bir yabancılık çekmeyecekler. Türkiye'ye alışma, entegrasyon anlamında bir kolaylık olacaktır. Fakat daha iyi bir orta oyuncu alınabilir miydi? Evet, alınabilirdi. Lubian'ın da şöyle bir aslında dezavantajlı durumu var. Yazın biliyorsun milli takımda yer almadı. Milli takımdan affını istemişti. Hatta Velasco'nun çok sert açıklamaları oldu affını isteyen oyuncularla. Demişti ki olimpiyat zamanı ben de bu oyunculara af vereceğim diye. Geçtiğimiz yıl Conegliano'da zaten yedekti. Chirichella oynuyordu. Chirichella kesmeyi başarmıştı Lubian'ı. Bu yıl daha aktif oynuyor ama bu yıl da takımın hücumdaki son alternatifi. O yüzden ne kadar Eczacıbaşı'na katkı sağlar göreceğiz ama eski servislerini atarsa ki çok tehlikeli servisleri vardı. Bence Eczacıbaşı'na katkı sağlar. Bir de şu önemli, kimin yerine geldi? Yedekteki Emily Maglio'nun yerine mi geldi yoksa Dana Rettke'nin yerine geldi? Dana Rettke'nin yerine geldiyse çok yanlış bir transfer olmuştur diye düşünüyorum. Ama Emily Maglio'nun yerine geldiyse, yani ligde ağırlıklı olarak yedek ama Avrupa kupalarında as oynayacağı planlanıyorsa bence iyi bir transfer diyebilirim. Ama daha iyi bir isim gelebilir miydi? Kesinlikle gelebilirdi.
Sinead Jack'in yerine gelmedi mi? Ben direkt onu düşünmüştüm.
Sinead Jack Türk kotasından oynadı. Yani iki yabancı orta oyuncu oynamayacaklardır diye tahmin ediyorum. Umarım öyle bir hata yapmazlar. Ki bu yıl biliyorsun hani Plummer'dan istedikleri desteği alamadıkları için iki Türk smaçörle oynamak durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Hani herkesin üç yabancıyla işte devşirme oyuncularla oynadığı bir sistemde Eczacıbaşı'nın iki Türk smaçörle oynaması büyük hata olur. Yani bence yabancılardan biri kesinlikle smaçör olacaktır. Antropov olacaktır ve bir yabancı orta oyuncu olacaktır. Ve bu da umarım Dana Rettke olur. Çünkü Dana Rettke Plummer'dan daha iyi oynuyor şu anda. Bu sezon bayağı iyi. Çok beğeniyorum Dana Rettke'yi.
Hı hı. Bir transfer dedikodusu da Galatasaray'dan geldi biliyorsun. Akimova ve Lazareva hakkında.
Hı hı.
Bununla alakalı gelişmeler neler oldu?
Şimdi şöyle, Galatasaray'a yakın kaynakların videolarını da izledim bu konuyla ilgili. Şu açık ve net bir şekilde söyleniyor. Galatasaray büyük oyuncuları kaçırdı. Yani o top 5, top 6'da sayabileceğimiz pasör çaprazlarını kaçırdı.
Hı.
Onların alternatiflerini değerlendiriyorlar şu anda. Akimova çok kronik sakatlığı olan, hiçbir şekilde güvenip yola çıkılamayacak bir oyuncu diye düşünüyorum ki Milano'da bir sezondur oynamıyordu. Hatta şöyle, Novara'da sakatlandı. Milano'ya transfer oldu. Milano'da da oynamadı. Şimdi yavaş yavaş oynamaya başladı. Bence yanlış bir transfer olur. Lazareva bence iyi bir oyuncu ama Lazareva da geçtiğimiz yılın Lazareva'sı değil. Yani Kuzey Bordo takım sürükleyen Lazareva'dan bu biraz daha pasifize edilmiş durumda. Daha çok takım Uzelac üzerinden oynuyor. Ama bu oyuncuları değerlendireceksen hani ben hangisini alırsın diye sorarsan ben Lazareva'yı alırım. En azından ne performans vereceğini biliyorum. Akimova'nın sakatlığı takımın bütün yapılan yatırımı bir anda çöpe atmak anlamına gelebilir.
Hı hı.
Biraz da Fenerbahçe'ye değinmek istiyorum. Biliyorsun Fenerbahçe Lodz maçı var. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur.
Evet.
Arina vize sorunundan dolayı gidemedi. Maçta oynamayacak.
Hı hı.
Muhtemelen bu büyük bir değişiklik olmayacaktır. Çünkü Fenerbahçe zaten çok güçlü bir takım. Hani bu sıkıntıyı çözecektir saha içerisinde de. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Başka oyuncularımıza etkilenir mi? Bu vize sorunu sanırım Almanya'dan dolayı. Çünkü bildiğim kadarıyla Almanya Rus vatandaşlarına vize vermeyeceğini açıklamıştı. Daha geçen haftalarda okuduğum bir haberdi.
Hı hı. Evet. Yani şöyle tahmin ediyorum vize başvurusunu önceden yapmışlardır. Fakat şimdi Almanya üzerinden takımlar çünkü Polonya'nın çok ciddi bir Ukrayna desteğinden dolayı zaten Rus oyunculara vize vermiyordu. Ve takımlar da Rus oyuncuları için Almanya'dan başvuru yapıyordu ve Almanya'dan da araçlarla Polonya'ya geçiyormuş. Aslında ne kadar zorlayıcı bir süreç değil mi? Yani hani oyuncular için de uzun uğraş gerektiren bir durum.
Hı hı.
Fakat Almanya senin de bahsettiğin gibi zaten vize vermeyeceğini açıklamıştı ama Almanya bunu yeni açıkladı. Muhtemelen Almanya'dan zaten vize başvurusu yapılmıştı diye tahmin ediyorum. Şimdi hani çok kısa bir süre kaldığı için de tekrar bir vize başvurusu yapılamadı ve böylelikle gitmeyi başaramadı. Takımla birlikte olamayacak Fedorovtseva.
Hı hı.
Fakat burada takımların aslında şunu yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi mesela Zeren'in de yine bir Polonya takımıyla maçı olacak. Şimdi Lazareva ile Gatina gidemeyecek mi? Direkt takımdan iki oyuncunun iki hani hadi Salih Uzelas, Paso Çaprazı Mihailovic oynayacak.
Hı hı.
Ciddi anlamda bir güç kaybı demek bu. İki önemli skorerini götürmüyorsun.
Hı hı.
Diyelim ki Polonya'da dörtlü final oynanırsa bu oyuncuların hiçbiri gidemeyecek mesela.
Hı.
Hani o yüzden bence takımların da bunu öngörerek daha önden daha uzun süreli vize başvuruları yapmalıydı diye düşünüyorum. Açıkçası biraz geç de kalındığını anladım Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamadan. Çünkü arada zaman olmadığı için tekrar başvuru yapılamadı diye bir açıklamaları oldu. Takımların aslında bunu hani daha iyi yönetip menajerlerin bu anlamda daha hızlı bir şekilde aksiyon alabilecek şekilde yönetmeleri gerekiyor. Yoksa bu tarz krizler Rus oyuncu çünkü ligimizde de çok Rus oyuncu var. Yani her takımımızda Rus var. Vakıfbank'ta Marina Markova var. Eczacıbaşı'nda şu anda bir Rus oyuncu yok. Ama hani diğer kulüplerimizin buna özellikle dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Bir de bu hafta oynanan maçlarda hiç istemeyeceğimiz bir görüntü gördük. Krilo ve Zeynep Sude Demirel arasında geçen olay.
Hı hı. Şimdi şöyle ilk başta biraz bir detayına girelim bunun.
Buna değinelim.
Nilüfer Belediyesi ile oynanan maçta Kurilo bir servis kaçırıyor. Pardon, Zeynep Sude bir servis kaçırıyor. Kurilo böyle şey yaparken, sevinirken böyle hani sinirlenip böyle şey yapıyor hani ya işte öf hani Allah kahretsin minvalinde böyle bir Zeynep Sude'nin bir sert bir çakma işlemi yapıyor. Bence Zeynep Sude Demirel orada bir Kurilo'ya kuruluyor. Sonra Zeynep Sude Demirel orta oyuncu rotasyondan dolayı kenara geliyor. Sonra maç bitiyor. Sonra Kurilo maç sayısında servis kaçırıyor. Herkese yine böyle çak yaparken, Kurilo yine sert bir şekilde yaparken Zeynep Sude bu sefer sen bana bunu nasıl yaparsın deyip hiç görmek istemeyeceğimiz bir şekilde geliyor ve arkasından oyuncuyu tartaklıyor, ittiriyor yani. Hani orada oyuncular olmasa belki saç baş dövecek orada. Ki takım arkadaşlar işte Buket galiba yanlış görmediysem ne yapıyorsun diye önüne geçiyor. İşte Kurilo biraz geriye çekiliyor. Diğer oyuncular araya giriyor. Yani bu kesinlikle hani desteklemekten çok hani desteklemeyi bir kenara bırakın, hiç şey bir şekilde sahada görmeyi tasvip etmediğimiz hareketler. Açıkçası çok üzüldüm. Eskiden Brezilyalı, Kübalı oyuncular böyle birbirleriyle kavga ederlerdi ve şey derdi hani herkes, hani eğitimsiz olduklarından dolayı böyle bu kadar hani aralarında kavga eder. Çünkü bir yıllar önce bir Küba maçı vardı. Calderon, Roser Calderon Türkiye'de de Galatasaray ve Eczacıbaşı'nda oynadı. Maç bittikten sonra takımın pasörünü tokatlamıştı. Bana niye az pas atıyorsun diye. Ve orada da hani maçın tam bitişinde böyle kameralar oyuncuları böyle soğuma yaparken çektiği sırada herkes şok bir şekilde hani ekrandan onu izlemiştik. Daha önce işte Brezilyalı, Kübalı oyuncuların birbiriyle atıştı ya da Brezilya Ligi'nde mesela oluyor. Bazen Natalya'nın yine Fenerbahçe ve Eczacıbaşı'nda oynayan Natalya ile bir takım arkadaşının yine böyle bir sözlü dalaşması oluyordu. Açıkçası çok kötü. Yani çok üzüldüm bunu gördüğüme. Zeynep Sude de çok genç ve açıkçası hani gelişimi de olan bir oyuncuydu ki geçtiğimiz yıl çok iyi bir blokördü. Bu yıl performansı biraz daha düşüktü geçtiğimiz yıla göre. Ama hani bence bu hareketiyle birlikte zaten 400 bin liralık bir ceza aldı kulüp tarafından ama bu biraz sosyal medyadaki tepkilerden sonra geldi bu ceza diye düşünüyorum. 400 bin TL'lik ceza da az bir tutar değil. Hani Zeynep Sude seviyesinde bir oyuncu için. Fakat hani bundan da ziyade bence bir sonraki kulüplerinde, milli takımlarda bence bu hareketi karşısına çıkacak. Ona üzülüyorum açıkçası. Bu durumu çok daha iyi yönetmeliydi ama mutlaka dersler çıkarmıştır. Umarım hani Kurilo ile birlikte belki bir açıklama gelirse hani daha tatlıya bağladıklarına dair hani insanların gönlüne de biraz daha su serpilmiş olur. Ama kesinlikle çok yanlış buldum ve bir daha da sahalarda hani böyle bir oyunculardan hani birbirlerine karşı böyle bir tepki görmek istemiyoruz.
Açıkçası üzüldüm yani bu sahneyi gördüğüme ve
Evet, ben de üzüldüm. Zeynep Sude kaç yaşında bu arada?
Zeynep Sude yanlış hatırlamıyorsam 2000, şimdi tam hatırlamıyorum yani şeyini, doğum tarihini ama Zehra'dan küçük.
Hı hı. Hı hı.
Zehra Güneş'ten küçük yani 2000-2002 civarlarında olması gerekiyor diye biliyorum.
Hı hı.
Hatta o da işte ben İzmitliyim, Kocaeli. O da yine Derince Yenikent'ten çıkma bir oyuncu. Onun altyapısından çıkma bir oyuncu. Açıkçası üzüldüm bu hareketine ve daha önceden mesela aklıma şu geldi. Hani Guidetti'nin daha önce bir açıklaması vardı. Videolarda da ele almıştık. Hani bizimle birlikte çok yetenekli oyuncular olsa da takıma, o takım ruhuna, karakteri uymadığı için yolları ayırdığımız oyuncular oldu diye. Acaba diyorum ki Zeynep Sude bu isimlerden biri miydi?
Benim soracağım sorular bu kadardı. Senin eklemek istediğin, benim unuttuğum bir şeyler var mı?
Yani şöyle, biz yaklaşık 12 gündür Japonya'daydık. Aslında Japonya'dan size kesinlikle bir maça gidip video çekmek istiyorduk. Fakat hiçbir şekilde bilet bulamadık. Yani Japonlar inanılmaz ilgili voleybola ve Japonya'da, Tokyo'da her yerde metrolarında takımların, kulüplerin fotoğrafları, oyuncuların fotoğraflarını gördüm. Hatta bugün Osaka'dan geliyoruz. Osaka'da bir trenin üzerine direkt her oyuncunun her kapının üzerine o fotoğrafını koymuşlar. Yani voleybola ilgi muazzam seviyede ve çok da kıskandım, imrendim yani. Çok gitmek istiyorduk. Fakat maalesef bilet bulamadık, gidemedik. Şunu da söyleyelim. Kyoto'da gezerken de Fransız pasör çaprazı Lucille Gicquel'le karşılaştık. Hani ben böyle tam böyle şey düşünüyordum aslında. Diyordum ki Kyoto'da da hani yaşayan voleybolcular var mıdır ya da gezmeye, tatile gelen var mıdır derken köşeye döndüm. Yemin ederim içimden geçerken Gicquel'le karşılaştım. Hatta bir an böyle şaşırdım falan, böyle gülümsedim. O da hani anlamadı muhtemelen. <laughs> Güldü geçti. Öyle güzel bir anım olmuş oldu. Abi çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Ya sizi mutlaka maçlara götüreceğiz. Planlıyoruz zaten. Sadece işte programlarımızı biraz ayarlamam gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.